Memleket sevdasına sembol olan soylu at, büyüyen Türkiye'nin yüz akıdır MÜSİAD.
Kendimi tanıtayım, Şaban Değirmenci. Belki tanımayanlar vardır. Sinop Tekvando temsilcisiyim. Tekvando antrenörüyüm. yirmi yıldır antrenörlük yapıyorum. on sene sporculuk yaptım. yirmide böyle otuz yıldır tekvandonun içerisindeyiz. Türk sporunun içerisindeyiz. Gençlerimiz de tabii ki meşguliyetimiz daha fazla. Çünkü biz örnek olabilirsek gençlerimiz yetişecek zaten. Şu an bana göre en büyük problemimiz çocuklarımızın, gençlerimizin hal ve hareketlerinden ziyade bizim hal ve hareketlerimiz, bizim yaşantımız. Biz acaba çocuklarımıza, gençlerimize söylediğimizi yapıyor muyuz? Biz onlardan istediğimizi kendimiz yaşıyor muyuz? Problem bu diye düşünüyorum. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Kimseyi burada suçlamıyorum. Ee, biz çocuklarımıza yolda yürürken yere tükürmemeyi nasıl öğreteceğiz? Kendimiz tükürdükten sonra bunlar nasıl yapacaklar bu işi? Ya da sokakta argo konuşursak biz, arkadaşlarımız arasında argo konuşursak gençlerimiz, çocuklarımız konuşmayacak. Onlar bizden duyduklarını üç beş sene sonra kendileri yaşamaya başlıyor. Kendileri aynı şekilde davranmaya başlıyorlar. Hani bizde bir şey var. Ee, küçük çocuğumuz olur. Konu komşu gelir, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız gelir. Hani bizim, ben Trabzonluyum. Bizim oralarda bir şey var. Oğlum işte söyle bakayım amcana. Böyle küçük çocukları küçük masum küfürler ettirmek hoşumuza gider. Ta o yaşta bir çocuğa küfür ettirmeye alıştırıyoruz. Sonra da yaş çocuk oluyor on yedi on sekiz yaşında. Ya benim oğlan ağzı pis. Niye acaba? Demeye başlıyoruz. Oysa biz alıştırdık zaten onu. Bizde böyle kötü bir özellik var arkadaşlar. Yani <clears throat> sporcu aileleriyle konuşuyorum, velileriyle. Hepsi hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksanı çocuklarının hal ve hareketlerinden şikayetçi. Hiç kimse kendi evladını beğenmiyor. Hiç kimse kendi çocuğunu, kendi kardeşini beğenmiyor. Eksik görüyor, yetersiz görüyor. Kendisinin yapamadıklarını çocuklarında olmasını istiyor. Kendisinin yaşayamadıklarını çocuklarında olmasını istiyorlar. Bu zaten en başta sakat durum bu durum. Yani ben istedim tekvando yapmayı, faraza örnek veriyorum. Yapamadım, çocuğum yapsın. Ben istedim futbol oynamayı, oynayamadım, çocuğum oynasın. Ben bilgisayar istedim, alamadım, çocuğumu alayım. Bu mantıktan zaten bizim bir, ilk önce kurtulmamız lazım. İkincisi, çocuğumuza bir şey diyorsak, işte çocuğuna diyorsun ki, örnek veriyorum, sürekli su iç. Sen içmezsen çocuk içmez. İşte sigara içme. E sen içersen çocuk içecek. Alkol alma. Sen alırsan çocuk alacak.
Yani sen aldığın bir şeyi çocuğa yapma diyemezsin, dememelisin zaten. Dediğin zaman diğer dediklerin de yok sayılıyor. Onlar da çocuklar dinlemiyor artık. Yani burada en sorun, ana sorun biziz. Ben antrenörlüğe başladığım zaman işte çıktım sporcuların karşısına, elim ayağım titriyor. O zaman da sporcular şimdiki gibi değil. Salonda ben yirmi iki yaşındayım. Salonda otuz yaşında, otuz beş yaşında. Hatta bir abimiz vardı, kırk yedi yaşındaydı. Zevk için spora geliyordu. Elim ayağım titriyor. Bir baktım herkes benden büyük. O zamanlar böyle genç çocuk çok azdı salonlarda. Genelde yetişkin geliyordu. Elim ayağım dolaştı. Ne öğreteceğim, ne konuşacağım? Aklıma şey geldi, işte bizim salonda hocanın selam verdirmesi, antrenman açması, başlatması, devam etmesi. Ezber bir şekilde yaptım onu. Daha sonra antrenörlüğü öğrendim. Nasıl öğrendim? Teknik öğrenmedim ama antrenörlüğü öğrendim. Çocuk gelen sporcuya, gelen arkadaşlara, gelen gençlere anlatırken, öğretirken ben kendim aslında tekvando öğrendim. Sporu yeniden öğrendim, tekvandoyu yeniden öğrendim. Bir tek o on sene yapmış olduğum, uygulamış olduğum teknikleri sporcu zamanında on yıl attığım tekmeyi, on yıl attığım yumruğu ben sporcuya öğretirken öğrendim. En büyük öğretmen aslında bir şeyi öğretmek. Yani öğretmen hocalarım burada var, daha iyi bilirler. Öğretirken insan daha çok şey öğreniyor. Ben antrenör olduktan sonra bir dört beş sene sonra ancak antrenörlüğün, eğiticiliğin ne olduğunu öğrenmeye başladım. yirmi yıldır antrenörüm, halen de öğrenmeye çalışıyorum. Bu süre zarfında sporcu yetiştirdik. Elimize küçük bebe aldıklarımız şimdi onların çocukları talebe. Sporcularımın çocukları şimdi talebe. Milli takımda görev aldık. Sporcularımız Avrupa'da, dünyada yarıştılar. Ayrı bir gurur yaşadık, sevindik. Ama halen daha öğrenmeye devam ediyoruz. Kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Neden? Çünkü her insan ayrı bir dünya. Her genç ayrı bir dünya. Şu an salonda bir sporcumuz var. Gidiyor internetten bir teknik var, öğreniyor onu. Ertesi gün antrenmanda bakıyorum yapıyor. Yani normal zekasının ve fiziksel becerisinin üzerinde. Yani biz pumse diyoruz, belli bir seri var. O seride o çocuğun bilmesi gereken beş altı seri. Şu an o çocuk öğrenmiş durumda on dört seri. on dört seri demek işte tekvandoda hoca seviyesinde gelenlerin çalıştığı şeyler. Yani dördüncü, beşinci dana gelenlerin yaptığı şeyler. Bu çocuk da henüz dokuz yaşında bunu yapıyor. İşte apayrı bir dünya o çocuk. Diğer çocuklarla onu kıyaslarsan olmaz. Diğer çocuklara niye yapamıyorsun sen bu işi dersen o da olmaz. O çocuk değişik. E diğer bir çocuğumuz var. Bir yıldır geliyor. O da iki adım ileri gidemedi. O da ayrı bir dünya. Demek ki ben bunun hani pam dilini yakalayamadım. Onu öğretecek E, yolu bulamadım henüz daha.
Anahtarı bulamadık. Anahtarı bulamadık.
Anahtarı bulamadım henüz. Hala arıyorum bu anahtarı. Gerçekten öyle. Herkes, her çocuk, her birey, her insan ayrı bir dünya. Yani dünyada beş milyar insan var, beş milyar dünya var aslında. O yüzden genç bir genç yetiştirmek, nesil yetiştirmek çok zor bir iş. Yani bu gidişle de yetiştiremeyeceğiz gibi geliyor bana. Çünkü biz kendimizi yetiştirmemiz lazım. Kendimizi geliştirmemiz lazım. Önce sözümüzün eri olmamız lazım. Nasıl sözümüzün eri olacağız? Yani çocuğumuzdan istediğimiz şeyler önce biz yapacağız. Yani biz çocuklarımızdan, gençlerimizden istediğimiz davranışları biz yapıyor muyuz? Biz kendimiz bu konuda başarılı mıyız? Buna bakmamız lazım diye düşünüyorum. Yani burada sizin hepinizin çok değerli mutlaka görüşleri var, gözlemleri var. Benim kendi acizane görüşüm, ben şu an hiçbir gencimize, çocuğumuza kusur bulmuyorum. Üzülüyorum, hakikaten üzülüyorum ama suçlamıyorum. Gerçekten o çocuklarımız suçlu değil. İşimiz gereği biz yediden yetmişe diye her kesim insanla muhatap oluyoruz. Her tür çocukla da muhatap oluyoruz. Problemli, işte efendime söyleyeyim, bağ, çeşitli bağımlılıkları olan, problemleri olan, ailesinde sıkıntıları olan, çok çok değişik gençler, çocuklar geliyor önümüze. Kökenlendiğimiz zaman mutlaka altında bir ebeveyn sıkıntısı var, veli sıkıntısı var. Yani sorun bizde. Ben kendi çocuğuma, kendi kardeşime ne kadar örnek olabiliyorum? Ne kadar ona uygun alanlar üretebiliyorum? Yani çocuğa diyoruz ki oğlum şunu yapma, bunu yapma, şunu yapma. Yanlışları saydık. En, bütün yanlışları saymamız üç dakika sürer maksimum. Peki onu bunu yapma dedik dedik dedik. Güzel olan şeyleri çocuğumuzun da onlara da söyledik. Tamam, o da güzel. Ama bir yaşam laftan ibaret değil, bir alanı var. Sosyalite var, bir alan var. Realite var. Bu çocuğumuza bu anlattığımız güzel şeyleri yaşayacak ortam var mı? Onu sunabiliyor muyuz? Oğlum şuraya gitme, buraya gitme. Gitmesin, nereye gitsin? Gidecek doğru yere götürdün mü? Doğru bir yer buldun mu? O doğru yeri ona sevdirmenin yollarını aradık mı? İşte az önce söylediğim gibi. Çocuğun biri buradan buraya geldi. O da benim sporcum, diğeri hala geldi, iki yıldır geldiği yerde. Ben onun hala da ona kapıyı aralayamamışım. Bulamamışım o yöntemi henüz daha. Yani burada daha çok kafa yormam gerekiyor demek. E çocuklarımıza da aynı şekilde bizim daha çok kafa yormamız lazım. Daha çok acaba bu çocuğumuz, bu gencimiz ne istiyor? Hedefi, arzusu ne? İşte oğlum doktor ol, hakim ol, polis ol, öğretmen ol, savcı ol, şu ol, bu ol diyoruz. Ama acaba çocuk kafasında öyle bir şey var mı?
Bugün ben bir öğrencimizle görüşüyorum. Yavrum ne olacaksın kız çocuğu? Psikolog olacağım hocam. Benim yeğenim var. Kızım ne olacak? O da psikolog olacağım diyor. Şu an kız çocuklarını araştırın. Bakın çoğu psikolog olmak bunlar. Niye acaba? Yani araştırmak lazım. Yani çocuklarda şu an bir psikolog olmak merakı var.
Belki dinlenmek istiyorlardır. Psikolog dinliyor ya, bir de dinlemiyorlar demek.
Ha, işte bunun altında bir sebep ne acaba? Dediğiniz gibi hocam büyük ihtimalle o olabilir. Başka bir sebepler de vardır. Acaba televizyonlardan neyden etkileniyorlar? Yaşadıkları toplumdan nelerden etkileniyorlar? Evde biz çocuğumuzu anlatıyoruz, konuşuyoruz. Çocuk işte okula gidiyor, bambaşka bir dünya. Okuldan spora geliyor, bambaşka bir dünya. Oradan başka bir sosyal faaliyete gidiyor, bambaşka bir dünya. Dershane apayrı bir dünya. Çocuklarımızın kafası karman çorman. Ve biz bu konuda üzülerek söylüyorum. Yani bizim neslimiz, bizim bir altımız, bir üstümüz çok fazla fark etmez yaşlıysa e, sıkıntılı bir nesil. Niye? Biz ara bir nesiliz. Gerçekten ara bir nesiliz. Biz e, yokluğun, yani memleketteki darlığın, sıkıntıların ucuna yetişmiş. Çocukluğumuzda onu geçirmiş. Daha sonra seksenden sonra dünya hızla değişmiş, Türkiye hızla değişmiş. Teknolojiyle buluşmuşuz. Ya, tamamen çocukluğumuzda yetiştiğimiz dünyanın farklı bir dünyaya girmişiz. Şimdi daha da değişik, iki binlerden sonra daha da değişik bir dünya. Bizde e, tam bir e, karakter oturmuşluğu yok. Yani ben öyle, benim değerlendirmem bu acizane. Gerçekten biz, çünkü bizim çok şeyle muhatap olduk. Yani bir taraftan başladık gaz lambasıyla. Ben çocukluğumda, ben doğduğum evde e, gaz lambası vardı, şişeli lamba derdik, işte gaz lambası. Elektrik geldiği günü ben hatırlıyorum çocukluğum. Elektrik olan gün, e, köye elektrik bağlandığı günden çıktım. Bugün şeye basıyorsun. Bugün Rusya'da dünya şampiyonası var, Tekvando dünya şampiyonası. Bugün internetten onu izliyorum. Canlı yayınlanıyor sitede. Şimdi ben gazlı lambadan büyümüş biri olarak bugün canlı olarak dünyanın öbür ucunda yapılan bir dünya şampiyonasını canlı izleyebiliyorum. Nereden nereye? Çok hızlı bir değişim. Yani belki de yetmiş seksen senede, yüz senede olacak değişimi biz yirmi otuz sene gibi, gibi kısa bir zamanda yaşadık. Öyle olunca biz de artık çok şey, çok şey düşünüyoruz ama çok şey istiyoruz ama bunu yaşayacak yaşam tarzımız hayatımızda öyle bir karakteristik bir sıra basamak basamak çıkmış yaşam tarzımız yok. Çünkü çok hızlı değiştik, hızlı geliştik. E biz de böyle olunca böyle sakatlıklar, çocuklarımızın da dört dörtlük olması beklenemez. O yüzden kendimizi sorgulamamız lazım diye düşünüyorum. Çocuklarımızı yetiştirmek aslında çok zor olmayacaktır. Biz kendimiz doğru olursak. Hani bir kıssa vardır, hepiniz bilirsiniz. Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne Vatandaş geliyor, işte evladım şu an bal mıydı tam unuttum, şunu yiyor sürekli, yemesini istemiyorum diyor. O da git git gel, git üç ay sonra gel diyor veya başka bir zaman sonra. O zaman sonra geliyor, yavrum bunu yeme diyor. E bunun için ben üç ay beklettim dediğimde o zaman ben de bunu öyle ben de bunu yiyordum. Şimdi üç aydır yemiyorum, kendime yasakladım. Yemediğim şey şimdi çocuğa orada yeme diyebilirim. Biz de spora başladığımızda şöyle bir şey vardı. Tekniği görsel olarak öğretmek zorundayız çocuğa. Anlatarak öğrenmiyor. Yani fiziksel yapılan bir iş. Ben o zaman tabii daha gençtim. Teknikleri çok rahat uygulayabiliyordum. Gösteriyordum. Çocuklar anlatmadan da yapabiliyorlardı. E şimdi yaşımız ilerledi. Halimizden de belli. Kilomuz arttı. Esnekliğimiz kayboldu. Tembellik, işte çocuklara anlattım işte. Az önce dediğim konu. Anlatıyorum ama ben de gerektiğini yapıyorum. Şimdi oğlum bu teknik şöyle olacak diye anlatmaya uğraşıyorum. İnanın bana yirmi otuz kez anlatıyorum. Zor, ondan sonra bir tane iyi bir sporcu getiriyorum. Oğlum göster şöyle, gösteriyor. O bir defa gösteriyor, çocuklar anlıyor. Ben yirmi defa anlatıyorum, çocuklar anlamıyor.
Görsel.
Yani burada örnek modellik çok önemli. Ben gençliğimde yirmi sene önce antrenördüm. Sinop'a gelmiştim. Gösteriyordum tekniği, çocuklar yapıyordu. Ve çocuklar gelen eski arkadaşlarım şöyle diyordu. Ya hocam sporcuların senin fotokopin gibi, kopyan gibi. Teknikleri sana benziyor. Hani her çocuk babasına benzer, her öğrenci de hocasına benzer. Gerçekten öyle. O zaman öyleydi. Çünkü tekniği uygulayabiliyordum. Bugün uygulayamıyorum. Yetersiz uyguluyorum. Ve çocuklar da bu sefer anlamada sıkıntı çekiyorlar. İşte iyi esnek çocuklarımız veyahut da bu işi bilen çocuklarımız getirdiğimde çocuk bakıyor iki defa anlıyor. Mesela ayaklarınızı açmaları gerekiyor çocukların. Çok esnek bir sporcu önlerine koysam, onlara üç gün ders verirse bütün salondaki ayaklar yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla açılıyor. Çocuklar örnek model alıyorlar onu. Önlerindeki kendilerini çalıştıran. E ben geçtiğim zaman almıyorlar. E burada ne var? Ben kendimde sıkıntı var. Bende kusur var. İşte en az bir on kilo on beş kilo daha vermem lazım. on kilo on beş kilo verecek antrenman yaptığımda zaten vücut forma girer. O zaman zaten onlardan istediğim şey önce ben kendim uygularım. Ben uyguladıktan sonra zaten onlara anlatmama gerek yok. Sırtımı dönük bile yapsam, o iki sefer yapsam onlar onu kavrarlar. Bütün mesele bu diye düşünüyorum. Biz örnek olursak, biz çocuklardan istediğimizi kendimiz yaparsak, çocuklarımız da zaten yapacaktır. Onlar da insan, onlar da kendilerini sorguluyorlar. Sorgulamadıktan, onlar sorguladıkları zaman yani babam benden bunu istiyor ya da amcam benden bunu istiyor ama kendisi de dediği gibi yapıyor derse bir genç, bir delikanlı, bir hanımefendi kızımız, o zaman zaten o kendine çeki düzen veriyor. Birinci de vermesi, ikinci de veriyor. Ama bunu dedirtmezsek, ya öyle dedi ama kendi bile yapmıyor bak.
Dediği zaman genç, çocuk, delikanlı, hanımefendi, o iş orada bitti. Biz konuşuruz, konuşuruz, kendimizi tatmin ederiz. Bak ben her şeyi demiştim. Her şeyi de anlatmıştım. Ama yok, daha ne yapayım, dinlemiyor. Bizim bu yaptığımız nasihatlerin tamamı kendimizi rehabilite etmekten başka bir şey değil. İşte ben anlattım, günah benden gitti oluyor.